Bartın'da köylerdeki evlerde oluşan buz sarkıtlarının boyu 1 metreye yaklaştı. Beyaza bürünen bölgeler havadan görüntülendi.
Şu anda bulunmuş olduğumuz bölge Ulus ilçesine bağlı Hasanören köyü ve bu noktada da kar kalınlığının 1 metreyi aştığını söyleyebiliriz.
Kar yağışının özellikle yüksek rakımlı köylerde etkisini sürdüreceği tahmin ediliyor. Batı Karadeniz'de yoğun kar yağışı etkisini arttıracak. Karabük, Çankırı çevreleriyle Düzce, Zonguldak ve Kastamonu'nun iç kesimlerinde yoğun kar yağışının etkili olması bekleniyor. Önemli bir geçiş güzergahı olan Bolu'da ise 3 gün boyunca 1950'den bu yana en yoğun kar yağışı yaşanmıştı. Bolu'da kar yağışının yeni bir rekora ulaşacağı tahmin ediliyor.
Önce Balkanlar, ardından Karadeniz'den gelen dalgayla Batı Karadeniz soğuk ve kar yağışının etkisinde olacak. Bolu'da 3 günlük yağışın ardından kar kalınlığı 70 santimetreyi aştı. Ve cumartesi pazar bu yağış devam ederse Bolu'da tarihi rekor kırılacak.
Bölgede yolları açık tutmak için ekiplerin sahadaki mesaisi de aralıksız sürüyor.